Üsküp ya da Makedonca'da söylendiği şekliyle Skopje, Makedonya'nın başkenti ve en büyük şehridir. Tarihi M.Ö. 4000'lere kadar uzanan Üsküp, zaman içinde sırasıyla Romalılar, Bizans, Sırp, Osmanlı ve Yugoslavya hakimiyetinde kalmış.
Sayın seyirciler, Üsküp'e geldik. Uzun bir yolculuğun ardından Üsküp'teyiz. Şimdi Vardar Nehri kenarındayız bakın ve buradan ilerliyoruz. Üsküp'te Vardar Nehri boylarında yürümemize devam ediyoruz. Tekrar Üsküp'teki gezimize devam ediyoruz. Şu tarafa doğru bakarsanız Vardar Nehri'ni göreceksiniz. Parlamento binası ile birlikte buradan yürüyerek geldik. Fakat yaz zamanlarında Vardar Nehri bayağı bir debisini kaybetmiş durumda. O yüzden çok fazla sinek var. Onlara dikkat etmeniz lazım. Arkamda gördüğünüz bina Makedonya Arkeoloji Müzesi'ne ait bir bina. Yeni restore edilmiş bir bina. En ünlü binalardan biri. Dolayısıyla Üsküp 2014 vizyonuna göre restore edilmiş binalardan biri.
91'de Yugoslavya'dan bağımsızlığı ilan edilen Makedonya Cumhuriyeti'nin başkenti olmuş. Üsküp, Makedonya'nın kuzey kesiminde Kosova'ya yakın bir bölgede yer alıyor. 506 bin nüfuslu kentteki en büyük etnik grupsa %66 ile tabii ki Makedonlar. Onları %20 ile Arnavutlar ve %4,5 ile Romanlar takip ediyor. Balkanların ortası sayılabilecek bir konumda olan şehir, Vardar Nehri tarafından ortadan ikiye bölünüyor. Osmanlı eserlerine sıkça rastlanan nehrin kuzey yakasında daha çok azınlıklar yoğunluktayken, güneyde ise Makedonlar çoğunluktalar. Öyle ki bu şehirde iki farklı kültür sokaklara hakimdir diyebiliyoruz.
There's no pain, you are receding. A distant ship smoke on the horizon. You were only coming through in waves. Your lips move, but I can't hear what you say.
Sayın seyirciler, turist restorana geldik. Türk Çarşısı'nın içindeyiz. Buranın en ünlü restoranlarından biri. Çok fazla da insan burayı ziyaret etmiş, bildiğimiz insanlar. Gelin bakalım içeriye bakalım.
Hello.
Bakın burada iki çeşit engelli.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Süper.
Burada güveçte şey yapıyorlar, kuru fasulye yapıyorlar.
Kuru fasulye güveçler.
Üzerine boşnak köftesi olan aslında Makedon kebabı diye ondan yapıyorlar. Bakın ekmekleri de şeyin üzerinde yapılıyor. Mangalın. Sadece köfte olarak da bu tarafta var. Bakın et ürünleri de var. Çok meşhur ve lezzetleri çok güzel olan bir restoran.
Çok meşhurdur kuru fasulye köfte üstüne.
Kuru fasulye köftesi de çok meşhurdur.
Kanal D'ymiş burada, Şof, TRT'ydi yapıyorlar röportaj.
Hepsi evet.
Herkes buradaymış.
Bizim seyircilerimize bir şey söylemek ister misiniz?
Bak ne söyleyeceğim? Aça gelecekler Makedonya'da Üsküp'te gelsinler.
Herkes evet, turist restorana gelsin.
Turist lokantası gelsinler. En eski restoran çarşıdadır bu.
Evet.
75-70 sene buradayız biz.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir şey yok.
Ти не знаеш, момче, љубов да водиш, ти не знаеш, моми, да љубиш. Не знаеш, момче, се уште си млад, што во љубов мома од момче така. Не знаеш, момче, се уште си млад, Што во љубов мома од момче сака, кога љубиш, љуби, искрен биди, кога
Üsküp 2014 projesi çerçevesinde inşa edilen yeni binalarla, eski binalar üzerindeki yenileme çalışmalarıyla ve değişik heykellerle Üsküp'ün merkezi adeta böyle görkemli antik bir kente benzetilmeye çalışılıyor. Heykeller içinden en çok dikkat çekeni ise tabii ki Büyük İskender heykeli. Öyle ki yapıldığı sırada Büyük İskender'i kendi ataları olarak gören Yunanlar ile diplomatik sorunlara bile yol açmış. Kuşkusuz Üsküp'ün simgelerinden en önemlisi de Vardar Nehri üzerinde kurulmuş ve şehrin kuzey ve güney yakalarını birbirine bağlayan tarihi Taş Köprü. Bu köprüye Fatih Köprüsü ya da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü de deniyor. Çünkü 1451 ile 1469 yılları arasında 2. Mehmet'in yani Fatih Sultan Mehmet'in himayesinde yapılan bir köprü. Bu köprü tarihte birçok kez hasar görmüş ve daha sonra onarılmış. Mesela 1955 yılındaki büyük depremde hasar gördüğüne dair tarihi kalıntılar olduğu, kanıtlar olduğu söylenmiş. Bu depremde köprünün 4 sütunu ağır hasar görmüş durumda. Ondan sonra 2. Dünya Savaşı döneminde 1944 yılında faşistler tarafından köprüye patlayıcı yerleştirilmiş. Üsküp'ün kurtulmasıyla tabii ki patlayıcılar sökülmüş.
Zbogom mila, dojde vreme, ja so tebe da se razdelam.
Evet sayın seyirciler, Makedonya'daki Üsküp'teki turumuza Mustafa Paşa Camii ile devam ediyoruz. Mustafa Paşa Camii 1400'lü yıllarda yaptırılmış. 1. Selim Yavuz Sultan Selim'in veziri Mustafa Paşa tarafından. Gerçekten sade ve güzel bir iç tasarıma sahip. Dış tasarım da yine öyle bir gül bahçesinin içinde yer alıyor. Ve Üsküp'ün Türk Çarşısı dediğimiz Old Bazar bölgesine yukarıdan bakan bir konuma sahip. Evet, burada bir ana defteri var. Şimdi buraya bir şeyler yazacağız ve yolculuğumuza devam edeceğiz.
Sayın seyirciler, Üsküp Kalesi'ndeyiz şu anda. Şöyle arkama doğru bakacak olursanız yeni Üsküp, eski Üsküp de diyorlar. Balkan tarafı, Makedon tarafındayız. Görüyorsunuz şu tarafta şöyle yapalım, şu açıdan alırsak. Büyük İskender heykeli, o devasa heykel, Vardar Nehri ve Taş Köprü'yü görebilirsiniz. Üsküp Kalesi'ndeyiz. Arkeolojik bir kazı alanı aynı zamanda. Çünkü milattan önce 4000'lere kadar uzanan bir tarihi var. Neolitik dönemden kalma kalıntılar da bulunmuş burada.
Го допеја.
Тоза непознат крај. Моите
Evet sayın seyirciler, tekrar sizlerle birlikteyiz. Üsküp sokaklarında dolaşıyoruz. Burası böyle boydan boya çok şirin bir cadde. Bir sürü kafe var yol üzerinde. Güzel dekore edilmiş bir cadde, ufak heykeller var. Ve şimdi burada sizin için aslında önemli bir yere geldik. Burası arkamda gördüğünüz bu anıt ev Rahibe Teresa'nın anı evi, hatıra evi olarak yapılmış. Rahibe Teresa'dan biraz bahsedersek, Arnavut asıllı bir Katolik rahibesi. Tam adı Agnes Gonca Boyacı. 26 Ağustos 1910 tarihinde Üsküp'te doğuyor ve dünyada ünlü Üsküplülerden birisi aslında. Hayırsever Misyonerler Cemaati'ni kuruyor ve bu cemaatle yaptığı yardımlardan ötürü 79 yılında kendisine Nobel Barış Ödülü veriliyor. Özellikle çocuklara, evsiz çocuklara, evsiz ve kimsesiz çocuklara yaptığı yardımlardan ötürü dünyada tanınmış bir rahibe. Kendisi Üsküp'te doğuyor ve 5 Eylül 97 yılında da Kalküta şehrinde vefat ediyor. İşte 2008 yılında da buraya bu arkamda gördüğünüz mimarisi çok hoş olan Rahibe Teresa'nın ana evi yapılmış. İçeriye girip gezebilirsiniz. Girişler ücretsiz. Fakat saatlerine dikkat etmelisiniz. Mesela şu an pazar günü biz buradayız ve 2'den sonra kapalı. Öğlen 2'den sonra. O yüzden giremedik. Sizin için çekemedik. Üsküp'teki turumuza devam edeceğiz.
Rahibe Teresa dışında ünlü Üsküplülerden biri de Yahya Kemal Beyatlı. 1884 yılında Üsküp'te dünyaya gelen Yahya Kemal Beyatlı'nın annesi ünlü divan şairi Leskofçalı Galip'in yeğeni Nakiye Hanım'dır. Babası ise Üsküp Belediye Başkanı İbrahim Naci Bey'den başkası değildir. Asıl adı, yani doğum adı Ahmet Agah olan Yahya Kemal Beyatlı bu şehirde dünyaya gelmiştir ve 1897 yılında ailesiyle Selanik'e yerleşmiştir.
Македонско се расплака за Гоце Делчев.
Evet sayın seyirciler, yine Üsküp'teyiz. Yine heykeller, yine binalar hastasıyız. Çıldıracağız artık. Burada şu tarafta gördüğünüz bina, daha dışarıdan da çektik zaten. Kaledeydik bakın. Kaleden geldik bu tarafa. Buradaki bina Üsküp'ün yani Makedonya Tarih Müzesi. Şu arkada gördüğünüz bina ise Makedonya'daki Yahudiler için yapılmış bir Holocaust, yani felaket hatırası anısına yapılmış bir müze. Şu an bulunduğumuz yer ise Tarih Müzesi ile şimdi gördüğünüz bina milli tiyatroları, ulusal tiyatroları Üsküp'ün. Onu görüyorsunuz. Burada çok ilginç heykeller var. Gerçekten modern heykel işini Üsküp çok güzel başarıyor. Dediğimiz gibi daha önce de Üsküp 2014 projesi kapsamında sanırım yerleştirilmiş binalar. Fakat müzenin içerisinde turlar çok saatleri ayarlı ve İngilizce turlar çok fazla yok. Genelde Makedonca ve yazılar da Makedonca. O konuda biraz eksikleri var. O yüzden turların saatlerini önceden sorup gelirseniz müzeye kendi başınıza gezemiyorsunuz. O turların saatlerini takip ederseniz daha rahat edeceksiniz. Ve bakın nehirdeki fıskiyeler de başladı çalışmaya şu saat itibariyle. Onları da birazdan göstereceğiz size. Evet, her yer heykel, her yere heykel. Hastasıyız. Heykele dolduk. Şöyle gemi tasarımlı restoranlar inşa ediyorlar. Bunlardan iki tane daha var. Şu an yapımı sürüyor. Herhalde Vardar Nehri turizmine hani bir şekilde bir restoranları kazandırmak istedikleri için yapıyorlar. Bakın Tarih Müzesi. Karşıda Arkeoloji Müzesi'ni görüyorsunuz. Daha açılmadı. Şu an gene tadilatta. Bu fıskiyeleri de göstermiştik size. Şimdi çalışıyorlar bakın. Gene karşıda Büyük İskender Meydanı görüyorsunuz. Büyük İskender'in heykeli. Şurada yine restorasyonlar var ama onlar bittiğinde çok güzel olacak. Şu anda daha önceden burada olan binaları üzerlerine giydirme şekilde çehrelerini değiştiriyor hükümet veya belediye ki bu meydanı da bir Avrupa meydanı yapmak istiyorlar. Amaçları o sanırım ki bunu tiyatroyla da bence başarmış durumdalar.
Mori mome magde, izgoreb za tebe.
Evet sayın seyirciler, şimdi Üsküp'teki, Makedonya'daki aslında ikinci günümüz. Geldiğimiz günü saymazsak kahvaltı edeceğiz. Bu gemi şeklindeki nehirdeki restoranda yapıyoruz. Gerçekten buranın garsonları çok yardımsever ve arkadaş canlısı.
Burada black tea var mı diye sorduk. Türk çayımız <laughs> yokmuş. Olmayınca dedik ki biz getirebilir miyiz ve gittik. Baya baya bakkaldan, marketten Earl Grey aldık. Şimdi de kaynamış çay şeyimizi, suyumuzu, çayımızı yaptık. Birazdan da kahvaltımız gelecek. Ondan sonra da yola çıkacağız. Bakalım neler olacak. Evet sayın seyirciler, Makedon kahvaltısı dedikleri zaman yumurta ağırlıklı. Şurada hellim gibi bir şey var.
Doğru yere koydun değil mi?
Bir böyle bir pastırma tarzı bir şey var. Onu biz domuz eti olmasın dedik. Onu dana şey yaptılar. Şöyle bir sosları var.
Yaşadım.
Biberli sanırım. Bunu yumurtaya mı döküyoruz? Onu soracağız.
Ne?
Domates salatalık yapmışlar. Fakat ekmekleri çok hoş. Bakın şöyle değişik ekmekleri var. Evet, sizin için şimdi tadıyoruz. Evet sayın seyirciler, kahvaltımızı ettik. Size tanıtmıştık kahvaltımızı. Şimdi ilginç bir şey geldi. Pizza bread dediği pizza ekmeği gibi bir şey getirdiler. Normal kızartılmış, yani pide, bizim pide ekmeğimiz gibi. Üzerinde baharatlar var.
Taco baharatı.
Taco baharatı gibi. Şöyle de bir sosları var. Salamura domates mi demiştin?
Evet, domates, yeşil soğan, sarımsak, biraz da baharat var içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadar, başka bir şey yok herhalde içerisinde.
Hani bizim menemenin biberli şey yapmalarının gibi biraz daha ekşisi, daha fresh'i, güzel ama.
Evet, yeşil soğanla yapılmış hali.
Şimdi bunu unuyoruz.
Zemljo makedonska, pozdravljam te. Zemljo makedonska, uvažavam te. Zemljo makedonska, zemljo tursko, ropsko Makedonijo, pozdravljam te. Zemljo makedonska, zemljo tursko, ropsko Makedonijo, pozdravljam te. Pozdravljam tvojte Makedonijo, gori visoki. Pozdravljam tvojte Makedonijo, gori visoki.
Горите високите.
Evet sayın seyirciler, Üsküp'ten sabah kahvaltımızı ettik biliyorsunuz. Üsküp'ten arabamızı kiralayıp yakıtımızı alıp yola çıktık. Şimdi Matka Kanyonu'ndayız. Yol üzerinde, Tetova yolu üzerinde bir kanyon burası. Ucuna kadar yürüdük. Ucuna kadar yürüdük. Bakın bu tarafta şeyi görüyorsunuz. Bir baraj var görüyorsunuz ve oradan akan dere. Doğal ve doğası ve yeşili çok gür ve taze olan bir memleket burası. Sizin için şimdi Matka Kanyonu'nu geziyoruz. Sayın seyirciler, Matka Kanyonu'ndayız. Gördüğünüz gibi çok ilginç bir kanyon. Bu dar boğaz kısmına bir hidroelektrik santrali yapmışlar. Baraj burada, suyu verdiği taraf da dağın içinden geçip şu arkadan veriyor. Ve bu şekilde de elektrik ihtiyaçlarını aslında karşılamış oluyor Üsküplüler. Buranın havası gerçekten çok temiz, çok ferah. Normal deniz seviyesi veya Üsküp'te hava daha sıcakken, bunaltıcı sıcakken burada yine daha serin olduğunu görüyorsunuz.
Balkanların incisi Üsküp'ü arkamızda bırakırken şimdi yollar bizi sonraki bölümlerde göreceğimiz Makedonya'nın başka şehirlerine götürüyor. Follow Me'nin bu bölümünden de bu kadar diyelim. Bizi takip edin. Görüşmek üzere.